Merhaba, Atölye Aydın YouTube kanalımızın haber programı Gündem İstanbul'dan herkese iyi pazarlar. Bu hafta yeni haberlerimiz ve yeni muhabir kadromuzla tekrar karşınızdayız. Pandemi döneminde çocuklar, gençler okullarına gidemedi. Online eğitim modeline ısınmaya çalışan öğrenciler ve elbette aileleri bu sürece adapte olmakta zorluklar yaşadılar. Pandemi döneminde eğitimin son durumunu Mina Uçarkanat'tan dinleyeceğiz.
Merhaba Mete. 1 Mart'ta Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye'nin risk haritasını açıklarken okullarında nasıl eğitim göreceğine değindi. Bunlar düşük risk mavi, orta risk sarı, yüksek risk turuncu ve çok yüksek risk kırmızı diye dörde ayrıldı. İstanbul ise bu gruplardan yüksek risk yani turuncu rengine girdi. Düşük ve orta riskli illerde okul öncesi, ilkokul, 8. ve 12. sınıflar, ortaokul ve liselerin açık olacağını, yüksek ve çok yüksek riskli illerde ise okul öncesi, ilkokul, 8. ve 12. sınıfların açık olacağını, ortaokulların kapalı yani online eğitim göreceklerini ve liselerin de kapalı fakat yüz yüze sınava gireceklerini açıkladı. Yaklaşık bir yıldır online eğitim gören 8. ve 12. sınıflarında sınavları yaklaştı. 8. sınıfların LGS yani liseye geçiş sınavına 2 aydan az kaldı. Sınavlar 6 Haziran'da gerçekleşecek. 12. sınıfların ise YKS yani Yükseköğretim Kurumları sınavına yaklaşık 2,5 ay kaldı. Onların da sınavları 26-27 Haziran'da gerçekleşecek. Bu senenin sınav başvuruları da 4 Şubat 2 Mart tarihleri arasında gerçekleşti. Başvuru yapamayan adaylara da geç başvuru sistemi 17-18 Mart tarihlerinde açıldı. Geçen sene sınav başı 70 TL olan sınav ücreti ise bu sene 90 TL oldu. Geç başvuru yapanlarda ise bu ücret 135 TL'ye çıktı. Geçen sene temel yeterlik testine 2 milyon 424 bin 718 aday, alan yeterlik testinde 1 milyon 788 bin 590 aday, yabancı dil testinde 128 bin 177 aday başvurdu. Bu sene ÖSYM tarafından başvuru sayıları henüz açıklanmadı. Fakat mezuna kalan adaylar ve yeni dönemlerin bu sayıları daha da arttıracağını söyleyebilirim.
Mina, sen geçtiğimiz sene üniversite sınavına girdin bu pandemi koşullarında. Okula gitmeden, dersleri yüz yüze almadan sınava hazırlanmak nasıl, bizlere anlatır mısın?
Bizim son dönem kapanmıştı okullarımız. Bir de sınavları ileri tarihe atmışlardı. Ondan dolayı açıkçası ders çalışmayı biraz bıraktık. Sonrasında geri erken alınca sınavları tekrardan harıl harıl ders çalışmaya başladık. Ama bizim bazı avantajlarımız vardı. TYT yani temel yeterlilik testine ek 30 dakika süre verilmişti. Bu bizi çok fazla rahatlattı. Üstünde bir de AYT'de 100 online gördüğümüz dersleri sorulmadı. Ondan dolayı da büyük avantajlarımız vardı. Fakat bu dönem için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Şimdiden de adaylara başarılar diliyorum.
Teşekkürler Mina. Önümüzde uzun ve zorlu bir Ramazan süreci var. Ramazan ayında mekanlar kapalı mı olacak? Hangi saatlerde sokağa çıkmak yasak olacak? İhtiyaçlarımızı karşılayabilecek miyiz? Ayşenur merhabalar.
Merhaba Mete. Türkiye'de bir yılı aşkın süredir etkilerini sürdüren koronavirüs pandemisine ilişkin önlem ve tedbirler tüm hızıyla uygulanmaya devam edilirken, yaklaşmakta olan 11 ayın sultanı Ramazan'da ne gibi korona önlemleri alınacağı en son yapılan kabine toplantısı sonrasında duyurulmuştu. Ramazan boyunca bu görüntüler yaşanmayacak çünkü iftar çadırları Ramazan'da yasaklandı. Ve Diyanet İşleri Başkanı milyonlarca kişinin merak ettiği sorunun yanıtını verdi. Yaptığımız görüşmeler neticesinde teravih namazı camilerde değil, evlerimizde kılmanın uygun olduğuna karar verdik açıklamasında bulundu. Bir diğer haber ise İstanbul Fırıncılar Odası ile Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği arasında yapılan görüşmeler sonunda bu yıl için Ramazan pidesi fiyatları belli oldu. Yayınlanan fiyat tarifesine göre İstanbul'da 365 gram sade pide 4 liradan, aynı gramajlı yumurtalı ve susamlı pide ise 5 liradan satılacağı belirtildi. Alınan tedbirler ve yeni gündem bununla da sınırlı değildi. Hafta sonları Ramazan boyunca Türkiye genelinde sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak, lokanta ve kafeler hizmetlerini paket servisiyle sınırlandıracak. Türkiye'nin tamamında sokağa çıkma sınırlaması akşam 21, sabah 05 olarak devam edecek. Lokanta ve kafeler tüm Türkiye'de %50 kapasite ve belirli kurallara göre hizmet verecek. Ülke genelinde sahur ve toplu iftarlar düzenlenmeyecek. Kafe ve lokantalara bazı katkılar sağlanacak. Ramazan ayı genelgesi 81 ilin valiliklerine gönderildi. Buna istisnaden bir merak edilen konu olan Ramazan bayramında 4 günlük yasak olacak mı sorularıyla ilgili henüz resmi bir açıklama gelmedi.
Ayşenur, Ramazan bereketiyle gelir derler. Ama pandemi ne yazık ki bu sözü rafa kaldıracakmış gibi gözüküyor. İş yapamayan bu esnaflar için imece usulünden ziyade devletimizden yeterli desteklerin geleceğine inanıyor musun?
Mete, şöyle ki nakdi yardım yapılacağı belirtilmişti. Ama şu anlık belirtilen meblağın ne kadar yeterli olacağı ise muamma. Bunu önümüzdeki günlerde daha net bir şekilde anlayacağız.
Teşekkür ederim Ayşenur. Bu hafta sağlık alanında yeni gelişmeler oldu. Aşılamalar ne durumda? Ramazan ayında aşılama yapılabilecek mi? Salih Üstün'den dinleyeceğiz.
Merhaba Mete. Koronavirüsle mücadelemiz hız kaybetmeden devam ediyor.
9 Nisan itibaren koronavirüs tablomuza baktığımızda vaka sayısı 55.941, hasta sayısı 2316, vefat sayısı 258, iyileşen sayısı ise 37.914. Koronavirüsle mücadelede elimizdeki en güçlü silah tabii ki aşı. İlk aşı ülkemize 30 Mart 2020 tarihinde 3 milyon doz Sinovac aşısı olarak geldi ve ilk sağlık çalışanları olmak üzere kademeli bir şekilde uygulanmaya başladı. Şu ana kadar da 17 milyon vatandaşımız aşılanmış durumda. Haziran-Temmuz aylarına kadar ise ülkemizin %60'ının aşılanması planlanıyor. 25 Mart'ta ise Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı açıklamada 1.4 milyon biyotek aşısının da ülkemize geldiğini ve isteyen vatandaşlarımızın belirli hastanelerde bu aşıyı da olabileceklerini söyledi. Belirli hastane deme sebebi ise biyotek aşısının -80 derece gibi bir saklama koşuluna sahip olması. İstanbul'da 19 hastanede biyotek aşısı olunabilecek. Bunlardan bazıları Pendik Eğitim Araştırma Hastanesi, Haydarpaşa Numune Hastanesi, Şişli Hamidiye Eftel Hastanesi. Ankara ve İzmir'de ise 6 hastanede biyotek aşısı olunabilecek. Koronavirüsle mücadelede aşı sayısının ikiye çıkmasıyla birlikte aşılama uygulamalarında da bir hızlanma beklendiği söylenebilir. Ayrıca geçtiğimiz günlerde hamileyken aşılanan bir annenin çocuğunun antikorlu doğması sevindirici haberler arasında.
Salih, sen eğer aşılanmayanların giremeyeceği alanlar gibi bir uygulama olursa bunu nasıl değerlendirirsin? Örneğin stadyumlara, işte sinemalara, kapalı alanlara aşılandığına dair belgen olmadan giremezsin dense buna yorumun ne olur?
Aşılama tercihi şu anlık vatandaşlarımıza bırakıldığı için olumlu bir tepki alacağını düşünmüyorum. Ama öte yandan da aşılanmayı isteyen ve sıram geldiğinde aşı olacak bir birey olarak etrafımdakilerin de aşılanmış olmasını isterim bir ortamda otururken.
Teşekkür ederim Salih. Önümüzde denizlerde yeni av yasakları söz konusu. Bu sene balık yiyebilecek miyiz Gaye?
Merhaba Mete, bu hafta tarihi Karaköy Balıkçılar Çarşısı ve Beşiktaş Balıkçılar Çarşısı'nı gezdim. 2021 balık sezonu 15 Nisan'da kapanıyor. Sezonun kapanmasıyla birlikte büyük teknelere avlanma yasağı gelecek. Bu süreçte sadece küçük kayıklar ve oltacılar balık avına devam edebilecek. Yasak geldikten sonra fiyatları nasıl olacağı merak konusu. Balıkçılar kapanacak olan av sezonu öncesi son satışlarını yapmaya çalışıyorlar. Özellikle Beşiktaş Meydanı'ndaki kalabalığı baz alırsak Balıkçılar Çarşısı oldukça sakin. Balık sezonu kapanmasına çok az bir süre kaldı. Fiyatlar daha da artmadan müşterilerin acele etmesi gerekiyor. Geçtiğimiz 8 Ocak'ta Tarım Orman Bakanlığı'nın kararı ile hamsi 10 gün süreyle her türlü ticari amaçla avlanması yasaklanmıştı. Bu süre daha da uzatılınca tezgahları farklı balıklar süsledi. Az miktarda da olsa buzhaneden çıkarılmış hamsiler vardı. Tabii çok yüksek fiyatlara. Yasaklanmadan önce 15 lira olan hamsi yasaklardan sonra 30 liraya kadar çıkmıştı. Şimdi ise Karaköy Balıkçılar Çarşısı'nda 40 liraya satılıyor. Son olarak güzel bir haberle sözlerimi bitirmek istiyorum. Beşiktaş ve Karaköy'deki balıkçılar sokak hayvanlarını ihmal etmiyor, tezgahında kalan ürünleri sokak canlarıyla paylaşıyorlar.
Gaye, güzel bir haberle bitirdin ama bu av yasaklarına uyulmamasından ötürü birçok balık türüne biz hasret kaldık. Büyüyemediler, bollaşamadılar ve sofralarımızda istediğimiz gibi göremedik bu balıkları. Av yasaklarına uymayanlara yorumun nedir?
Kurallara uyulsaydı yasak süresi daha da uzatılmayacaktı. Balıkçılar daha çok satış yapmak isterken çok daha fazla beklemek zorunda kaldılar. Bu konuda hem kendileri için hem de balıkların istenilen boyutta büyüyebilmesi için daha hassas davranmaları gerektiğini düşünüyorum.
Teşekkür ederim Gaye. Bu yıl 40.'sı düzenlenecek olan İstanbul Film Festivali yine pandemiye rastlıyor. Pandemi koşullarında bu festival nasıl gerçekleştirilecek? Sinema severleri aydınlatması adına Merve Sedef Türkoğlu'na bağlanıyoruz.
Merhaba Mete, İstanbul Kültür Sanat Vakfı tarafından ilk kez 1982 yılında bir sinema haftası olarak gerçekleştirilen İstanbul Film Festivali bu yıl 40. yaşını kutluyor. Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı desteğiyle düzenlenen 40. İstanbul Film Festivali 29 Haziran'a kadar izleyicisiyle buluşmaya devam edecek. Dünya sinemasının çok konuşulanlarının, yeni yapımların, ödüllü filmlerin, başarılı yönetmenlerin üst düzey filmlerinin ağırlandığı geniş yelpazeye sahip bu festival, bu sene pandemi şartlarında hem online hem de temizlik, mesafe ve maske kurallarına uyarak yüz yüze gerçekleşti. Festivalin ulusal yarışma, ulusal belgesel yarışması ve ulusal kısa film yarışması 20-29 Mayıs'ta çevrim içi ve pandemi koşullarına bağlı olarak sinema salonlarında gerçekleştirilecek. Festivalin uluslararası yarışma ve galalar bölümlerindeki filmler Haziran ayında hem açık hava hem de kapalı mekanlarda, sinema salonlarıyla çevrim içi platformlarda takipçileriyle buluşacak. Festivalin gösterimlerine kısıtlama ve uygulamaların el verdiği durumda yurt içinden ve yurt dışından konuk yönetmen ve oyuncuların katılımı da bekleniyor.
Bir sinema sever olarak sinemaların tıpkı tiyatrolar gibi kontrollü olarak açılacağını düşünüyor musun? Tabii tiyatro salonlarıyla sinema salonlarının bir olmadığını hesaba katarak fikrini söylemeni isterim.
Vaka tablosuna bakarsak durum pek iç açıcı değil. Bu yüzden de sinema salonlarının açılacağını düşünmüyorum. Fakat ben de her genç ve sinema sever gibi yarım kapasiteyle de olsa sinema salonlarının açılmasını umut ediyorum.
Teşekkürler Sedef. Şimdi de Altın Boynuz'dan, The Golden Horn'dan Haliç'ten konuşacağız. Haliç tramvayını konuşacağız. Eda Nur, merhabalar.
Merhaba Mete. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından 2016 yılında yapımına başlanılan T5 Eminönü Alibeyköy hattı, yani Haliç tramvayının Cibali'den Alibeyköy Cep Otogarı'na kadar olan ilk kısmı sene başında hizmete açılmıştı. Türkiye'de ilk defa katensiz enerji beslemeli raylar kullanılan bu hat son teknoloji kullanılarak inşa edildi. Aynı zamanda çevreci olan bu sistem tellerin oluşturduğu görüntü kirliliğini de ortadan kaldırmış durumda.
Yaklaşık 1 milyon kişinin yaşadığı Eyüp Sultan ve Fatih ilçelerinden geçerek Avrupa yakasındaki bazı hatları birbirine bağlayan Haliç tramvayı ile bölgedeki kara ve deniz yolu ulaşım araçları entegre oldu. Yapımı devam eden Eminönü Meydan ve Küçükpazar istasyonlarının ise önümüzdeki aylarda hizmet vermesi planlanıyor. O zamana kadar Cibali'den Küçükpazar ve Eminönü'ne İETT ring seferleri düzenleyecek. Böylece M2 Yenikapı Hacı Osman ve T1 Kabataş Bağcılar hatlarının da bağlanması sağlanacak. Bölgedeki trafik yükünü üstlenen tramvay, TF2 Eyüp Sultan Pierre Loti teleferik hattı ve M7 Mecidiyeköy Mahmut Bey metro hattı ile tümleşmiş olacak.
Tramvay hakkında senin genel izlenimlerini merak ediyorum Eda Nur.
Şöyle ki Haliç kıyısının tarihini merak eden yerli yabancı turistler için muhteşem bir seyir keyfi yaşatacak. Aynı zamanda şehirler arası yolculuk yapacak kişiler için ise bu yeni açılan hat büyük bir kolaylık sağlayacağını söyleyebilirim.
Teşekkür ederim Eda Nur. Yurdumuzun, bilhassa İstanbul'un en büyük gelir kalemlerinden birisi turizm. Yaz mevsimine haftalar kaldı ve virüsün etkisini kıramadık. İşte tam bugünlerde, bu pandemi döneminde turizmi konuşacağız. Alize, sendeyiz.
Merhaba Mete. Alınan COVID-19 tedbirleri nedeniyle sınırların yurt dışı seyahatlere kapatılması hem İstanbul'un hem de Türkiye'nin turizm dengelerini çok önemli ölçüde değiştirdi. Mart ayında İstanbul'a gelen turist sayısı bir önceki yıla göre %67,9 azalma gösterdi. Otel doluluk oranlarındaki %59,8'lik düşüşe paralel olarak da odabaşı gelirlerde de %65,5'lik azalma görüldü. Arap ülkelerinden gelen turist sayısı %71 düşerken en fazla turistin geldiği ülke de Almanya oldu. Turistler tarafından yoğun ilgi gören İstanbul sokakları pandemi dönemine rağmen yine de boş kalmadı tabii ki. Hafta sonu İstanbullulara kapanan İstanbul sokaklarının tadını turistler doyasıya çıkartıyor. Türkiye hükümeti salgınla mücadele kapsamında sokağa çıkma kısıtlaması uygularken yabancı turistler bu kısıtlamadan muaf tutuluyor. American The New York Times gazetesi de bu haberi sayfalarına taşıdı. İstanbul kapanıyor ama turist değilseniz başlıklı haberde Topkapı Sarayı'nı ve Galata Kulesi'ni ziyaret eden yabancı turistlerin keyifli fotoğrafları da haberde yer aldı. Covid-19 vaka sayılarının hızla artmasına rağmen hafta sonundaki sokağa çıkma yasağı İstanbul'da serbestçe gezinen yabancı ziyaretçilere de uygulanmıyor ifadelerine yer verilen haberde sıkı kapanma önlemleri nedeniyle yurt dışındaki gözde kentlerin sokaklarının adeta boşaldığını da vurguladı.
Alize, sen yabancı uyruklu bir birey olsaydın bu inanılmaz fırsatları, çifte standartları da göz önünde bulundurarak Cennet İstanbul'umuzu ziyarette bulunur muydun?
Gerçekten paha biçilmez güzelliklere sahip bir ülkede yaşıyoruz hepimiz. Yabancı uyruklu biri olsam ve yurt dışında yaşamımı sürdürseydim eğer, tabii ki Türkiye ve İstanbul görmek istediğim yerlerin başında gelirdi. Ancak bu pandemi döneminde bu güzel seyahati vakaların azalmasına bağlı olarak biraz ertelerdim diye düşünüyorum.
Teşekkürler Alize. Anadolu'nun bereketli topraklarından güzel haberler almak istiyoruz. Anadolu topraklarına başkentle merhaba diyeceğiz. Irmak, Ankara'dan son gelişmeleri senden dinleyelim.
Merhaba Mete, bu hafta maalesef güzel haberlerle başlayamayacağım. İmrahor Vadisi'ndeki barınaktan sokak hayvanlarının mama ve malzemeleri çalındı. 9 yıldır sokak hayvanları yararına çalışmalar yürüten Sokakta Kalanlar Derneği'nce barınakların olduğu alana kamera sistemi kuruldu. Ramazan yaklaşırken Ankara Büyükşehir Belediyesi halk ekmek bayilerinde ekmeğin Ramazan bayramı boyunca 1 lira 25 kuruş yerine 1 liradan satılacağını duyurdu. Ankara'nın haftalık vaka sayısı 100 binde 272.79 olarak belirlendi. Koronavirüs haritasında başkentin rengi hala kırmızı.
Barınaktaki hayvanların mamalarına göz dikecek konuma nasıl geldik inanamıyorum. Irmak, kısa vadede kamera koyarak işte önlem almak bir çözüm olabilir ama sence de uzun vadede değiştiremez miyiz bu zihniyeti?
Her sorunun olduğu gibi bu sorunun da insanları bilinçlendirerek çözülebileceğine inanıyorum. Çocukluk döneminden itibaren bu bilincin yerleştirilmesi ve empati yapmanın öğretilmesi gerek. Bu mamalar büyük bir ihtimalle satılmak üzere çalınıyor Mete. Bu nedenle işsizliğin azaltılması ve kişilerin istihdam edilmesi de hırsızlık sorununun azalmasında etkili olacaktır.
Teşekkürler Irmak. Yeşil Bursa'dan son gelişmeler için Yusuf Erdem Kızılaslan'a bağlanıyoruz. Merhaba Yusuf.
Merhaba Mete. Kış turizmi denilince akla gelen şehirlerden birisi de elbette ki Yeşil Bursa'dır. Bursa'nın turizm sektörünü ayakta tutan Uludağ Milli Parkı bu sene tarihinin en yoğun kar yağışlarından birini yaşadı. Global anlamda etkisini sürdürmeye devam eden koronavirüs nedeniyle bu seneki sezonunu turistsiz geçiren Uludağ, yerlilerin kar heyecanını doyasıya yaşamalarına da vesile oldu. Yasaklardan muaf tutulan Milli Park bölgesine çevre illerden de tatilciler akın etti. 10 Mart'ta kapanması beklenilen sezonun yoğun kar yağışları nedeniyle 20 Nisan'a kadar uzatılmasına karar alındı. Ayrıca Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin geliştirmiş olduğu Mobil Gençlik Kulübü adlı uygulama 15-29 yaş aralığındaki her gencin faydalanabileceği ve Uludağ'a giden teleferik seferlerinden uygulamaya erişebilenlerin bir bilet alana bir bilet bedava kampanyasından yararlanabileceğini duyurdu. Mobil uygulamada Bursa'ya ait alışveriş mağazalarından ve sosyal merkezlerden de avantajlı fiyatlarla sahip olunabiliyor.
Yusuf, sen de bu kampanyadan faydalanabilecek yaş grubuna dahilsin. Bu uygulama senin hayatını etki etti mi? Sık sık kullanıyor musun?
Evet Mete, aslında yeni geliştirilen bir uygulama olduğu için ben de şu an deneme aşamasındayım. Ayrıca bu tür yeniliklerin oluşturulması beni çok memnun ediyor. Umarım her belediyenin gençlere önem verdiğini gösteren bu denli yeniliklerin devamı arkası gelir.
Umuyoruz Yusuf, teşekkür ederiz.
Ben de.
Güzide şehirlerimizden Aydın'da aşılamanın gidişatını Sude Susamcı'dan öğreneceğiz. Merhaba Sude.
Merhaba Mete, tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüse karşı aşılama çalışmaları Aydın'da da devam ediyor. Sağlık Bakanlığı yeni tip koronavirüs ile mücadele kapsamında Türkiye genelinde birinci ve ikinci doz şeklinde uygulanan aşı sayısının 17.847.012 olduğunu duyurdu. İllere göre yapılan aşı sayısı hakkında da bilgi verildi. Sağlık Bakanlığı'nın açıklamasına göre 7 Nisan Çarşamba günü saat 13.45 itibariyle Aydın'da birinci ve ikinci doz uygulanan aşı sayısının 362.256'ya ulaştığı belirtildi. Toplam 1 milyon 119 bin nüfusa sahip Aydın'da 83 günde COVID-19'a karşı 212.218 birinci doz, 150.038 ikinci doz aşı yapıldığı kaydedildi. Sağlık Bakanlığı'nın paylaştığı verilere göre Aydın nüfusunun %18'i aşılandı. Aydın nüfusunun %13,40'ına ise birinci ve ikinci doz aşı uygulandı. Her geçen gün kentte aşı olan kişi sayısı artarken uzmanlar aşıyla toplum bağışıklığının sağlanması için nüfusun en az %60'ının aşılanması gerektiğini dile getiriyor.
Aydın'da neredeyse 5 kişiden birisi aşılanmış. Sude, bazı enteresan dedikodular var bu aşılar hakkında. Senin şahsi fikrini merak ediyorum. Sıra sana geldiğinde aşılanmayı düşünüyor musun? Korkun var mı yoksa bilimin kollarına şüphesizce atabilecek misin kendini?
Tabii ki tedirgin olduğum noktalar var ama ben de zamanı geldiğinde aşı olacağım. Yani kendimi bilimin kollarına bırakacağım.
Teşekkürler. Güney Marmara'nın ve Kuzey Ege'nin incisi Balıkesir'in haftalık gündemini Ali Aydın Ustaoğlu'ndan dinleyeceğiz. Merhaba Ali.
Merhaba Mete. Öncelikle kentin Covid gündeminden bahsetmek istiyorum. Balıkesir 100 bin kişide 430 vaka oranının görülmesiyle yüksek riskli şehirler arasında yer alıyor. Aşılamanın başlamasıyla Atatürk Şehir Hastanesi'nde yaşanan izdiham tepkilere sebep olurken Balıkesir'in Dursunbey ilçesine bağlı Kırsal Kavacık ve Derece mahalleleri de koronavirüs vakaları görülmesi üzerine karantinaya alındı.
Bu haberden sonra güzel bir haberle devam etmek istiyorum nispeten. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi kırsalda yaşayan 8-15 yaş arası çocuklara bilim ve teknoloji eğitimlerinin verileceği mobil robotik kodlama ve 3B tasarım atölyesi projesi kapsamında hazırlanan bilim tırını yola çıkardı. Yola çıkan bilim tırının ilk durağı 6 Eylül ilçesi Halalca İlkokulu ve Ortaokulu olurken Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz bu projenin merkez imkanlarına erişemeyen öğrenciler için bilimin sevdirilmesi adına önemli bir proje olduğunu belirtti. Bu projeyle birlikte 10 ay boyunca 10 ilçede belirlenen kırsal mahalle ve okullarında okuyan binlerce öğrencinin bilim tırı aracılığıyla bilim ve teknoloji, robotik kodlama, 3B tasarım başta olmak üzere çevre ve afet bilinci, su kullanımı, drama, satranç, müzik eğitimlerinden faydalanmaları hedefleniyor.
Bilimin kırsal kesimlere yayma çalışmaları umuyoruz daima devam eder. Ve bu eylemler umarız yurdun dört bir yanına örnek olur. Çocukluktaki meşgalelerimiz hayatımız boyunca daima bizi takip ediyor. Bu anlamda bilimin kırsal kesimdeki çocuklarla buluşturulmasını çocuklar açısından nasıl değerlendirirsin Ali?
Mete, çocuklar bizim geleceğimiz ve geleceğimize sahip çıkmakta en önemli görevlerimizden bir tanesi. Bu projenin de özellikle kırsaldaki çocuklara bilim aşinalığı kazandırması ve ilgi uyandırması açısından önemli bir adım olduğunu düşünmekteyim.
Teşekkürler Ali. Atölye Aydın'dan bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta yeni muhabir kadromuz ve yeni haberlerimizle tekrar karşınızda olacağız. Doğru ve tarafsız haberciliğin beşiğinden Gündem İstanbul'dan ayrılmayın. Şu zor günlerde sağlığınıza dikkat edin efendim. Görüşmek üzere.